Karşımızda. Muhalefet erken seçim için bastırıyor ama iktidar erken seçime yanaşmıyor. Nasıl görüyorsunuz tabloyu?
Ee, yani e, iktidar kendisini güvence altında görünce seçime gider. Şu an görmüyor. Görmedikçe e, olabildiğince bu süreci uzatacak e, ya da bir baskın seçim yapacak. Yani o da her zaman ihtimal e, dahilindedir. E, ama e, şunu açık ifade etmek gerekir. Türkiye'de bir seçim güvenliğinin olabilmesi için e, halk e, güçlerinin çok örgütlü, çok hazırlıklı olması gerekir. E, biz Emek Partisi olarak şu yaklaşım konusunda halkımızı uyarmak isteriz. Yani ilk seçimde gidecekler. E, aman provokasyona gelmeyelim, aman provo- e, sokağa inmeyelim yaklaşımını da doğru bulmuyoruz. Tabii ki provokasyona gelmeyelim, tabii ki iktidarın oyunlarına gelmeyelim ama örgütlü, güçlü halk e, sokakta, grevde, hak mücadelesinde e, kendi, kendini gösterdikçe bu seçimin de e, güvencesi olacaktır. E, dolayısıyla buradan hareket edilmesi gerekir. Biz e, bir kez daha buradan e, bir e, devrimci, demokratik bir halk seçeneğini yaratabilirsek iktidar ne yaparsa yapsın tek adam yönetiminden de bu ülke kurtulacaktır. E, halk demokrasisinin önü de açılacaktır. Halk egemenliğinin de önü açılacaktır diye düşünüyoruz.